Geçince mağara artıya. Doğal klima, doğal U F O olarak düşünebilirsiniz. Hani yakın çekim var mı diye sorarsanız bakın efendim yakın çekim. yetmişe kadar halkın tamamı. iki bin ona kadar ona yakın aile. Biz kalede yaşayan son iki aileden biriydik iki bin sekize kadar. Haberlerde, gazetelerde rahmetli baba sürekli manşet, inatçı muhtar mağarayı terk etmiyor. yüz yirmi metre yukarıda oturduğumuz mağara dört artı bir nasıl bir görüntüyle ağırlıyorduk? Bakın efendim genel görüntü bu. Tamamen anılarda, kitaplarda kalan bir görüntü. Vallahi rahmetli baba muhtar olduğu için bir mühür, bir imza için iki yüz yirmi dört basamak yukarı, iki yüz yirmi dört basamak aşağı inmeleri gerekirdi. Diyetisyenlere para vermeye gerek yok, bedavadan spor yapıyorlardı zaten. Hasankeyf ismi kendi kaya mağaralarından alma, Süryanice'de güzel kaya anlamına gelen Hısnı Keyfa'dır. Hısn Arapçada güzel. Biz kayalara kaf ediyoruz, yazın serin, kışın sıcak. Bölgenin Osmanlılara geçişi, Cumhuriyet'in kurulması Hasankeyf olarak değişir. Akan nehir Dicle'nin kendisidir. Dicle kutsal nehirlerden biri olarak da bilinir. Üç dilekte bulunabilir. Bir garanti, iki üçünü bilemeyiz. Sonuçta Dicle'yi geçiyorsunuz. Çok sakin, yavaş, narin aktığından dolayı siz değerli bayanlarımızı temsil ettiği için Dicle, Fırat gür, hırçın, geniş ve deli olduğundan dolayı biz erkekleri temsil ediyor. Bu arada Dicle'nin taşları rengarenk. Zamanda dedeler bunları da fırsata çevirmiş. Nasıl çevirmiş? Şu anki nesil gibi nenelere seni seviyorum, benimle çıkar mısın, evlenir misin teklifini yapamadıkları için inerlerdi Dicle'nin kenarına. Renkli taşlarından bir tanesi.